Ustaları meşhurdur Osman Bey. Harmankaya askerlerinin tuttuğu kalkanların aynını yapabilirler. Koses işte size böyle bir tuzak kurdu. Bu tuzağa düşmeyin. Ben askerlerime obanıza saldırma emri verseydim, bunu Koses'ten bilmez miydiniz?
Bilmezdim Rogatus. Lakin bunca seyirliğe lüzum yoktur. Eğer ki hainliği senin ettiğinden emin olaydım, şimdi karşımda konuşuyor olmazdım.
Peki Gündüz Bey'in daveti? Ben Koses'in oyununa düştüğünüzü zannetmiştim. Aramızdaki onca ticarete, dostluğumuza rağmen ben o oyuna...
Ben ki Ertuğrul Gazioğlu Osman Bey, sizin oyunlarınızı iyi bilirim. Lakin hakikatin de her daim ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır Rogatus.
Şeyh Edebalı, madencilik öğrenmeleri için obanızın işçilerini gümüş madenlerime gönderdiğinde kabul ettim. Pek çok malı daha ucuza tedarik edebilecekken sizden tedarik ediyorum. Bunlar düşmanca tavırlar değil Osman Bey. Gerçeğin ortaya çıkmasını ise ben de sizin kadar istiyorum. Görüşmek üzere.
İyice at izi it izine karıştı ha kardeşim.
Öyle ağabey, öyle. Lakin bildiğimiz tek bir şey var. Bütün izler aynı yöne gider. Gregor isteyen kimse bunları eden de odur.
Doğru dersin Osman'ım. Koses, Nikola, Rogatus, hatta imparator. Hepsi papazın peşinde. Sen tasa etmeyesin. Tedbirleri arttıracağız.
Hayır. Aksine gevşeteceğiz ağabey.
Papaz Gregor'u obadan çıkartacağız. İsteyen kimse bunca vakittir aradığı fırsatı kaçırmayacaktır. O vakit düşmanın kim olduğunu anlayacağız.
İnşallah Osman Bey. İnşallah.
Şimdi Papaz Gregor'a gidip müjdeli haberi ona verelim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.